Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte
Dönerli At Part iki.
yapıyoruz.
Yusuf'a bak lan.
Sen de salla.
Döndürelim arkadaşlar.
Talha sen de.
Bekle.
Talha.
Arkadaşlar fotoğraf çektim yanlış.
Aa.
<laughs>
Talha. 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 Talha.
Arkadaşlar. Yusuf'la Mete'ye bakın. Mete ne yapıyor? Deli deli hareketler yapıyor. Arkadaşlar.
Ay.
Götün gözüktü. <laughs> Biri cheese yapsın. Cheese yapsın biri. Cheese yapsın biri. Sen yap.
Cheese. Cheese.
Cheese yap. <laughs> Sen yap.
Cheese.
Blitz subscribe.
Bak bak. Dur dur, kapatma videoyu bir. Wow. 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 Like atıp abone olmayı unutmayın. Like atıp like atıp abone olmayı unutmayın. Like atıp abone olmayı.
Mete nerede lan? <laughs>
Dur. Ya ya.
Öbür bölüm sadece Yusuf binecek.
Wow, wow.
Hadi gel salıncağa gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar part bir geliyor. Salıncağın part biri geliyor. Öbür videoda görüşürüz.